Neredeyiz? Ernesto Che Guevara'nın mozolesinde, kabrinde yani mezarlığındayız. Burası hem Küba için hem dünya devrimcileri için önemli bir yer. Yani bir nevi Kabe'deyiz.
Santa Clara'dayız. Bir nevi hacı olduk. Çok şükür. Şu arkamızda görmüş olduğunuz yerde Che Guevara'nın mozolesi var. Şu duvarın arkasında zaten bu bina tarafı, bina şeklinde bir yerdir. Che Guevara'nın mozolesi şu duvarın arkasındaki binanın içinde.
Fakat sekiz Ekim, e, bugün ayın üçü, beş gün sonra Che Guevara'nın ölüm yıldönümü olduğu için burada bir hazırlık var.
Clara. Üçü.
Şöyle de göreceğimiz gibi etrafta e, teknik sistem ve ağırlamalar için hazırlık yapılıyor. Ondan dolayı e, içeri giremiyoruz. Kapalı. Ne yaparsak yapalım giremedik. Şu anda Santa Clara'da bir sergi alanındayız. Park benzeri bir şey. Burada devrim döneminde Batista'nın buraya Che Guevara'nın kuvvetleriyle savaşması ile ilgili e, gönderdiği iki açık, dört tane kapalı vagon dolusu asker ve mühimmatın Che Guevara tarafından bu iş makinesiyle rayları bozarak, yani kırarak vagonları de- devirdiği alan burası. Yani onun sergilendiği alan.
Ee, yirmi altı Temmuz hareketinin başlatmış olduğu silahlı mücadele, sosyalist devrim için başlattığı silahlı mücadelenin son günü, yani nihai zaferin elde edildiği gün yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz elli sekiz günü, yani yılbaşından üç gün önce e, Küba Devlet Başkanı, yani Batista rejiminin Fulgencio Batista'nın artık son bir hamlesiydi. Arkamızda görmüş olduğunuz Caterpillar marka dozerle bu trenin geçeceği rayları kırarak, tahrip ederek birazdan göstereceğiz. Vagonların devrilerek içindeki silah ve mühimmatın ve saf değiştirerek ya da teslim olarak askerleri de beraber alarak e, Havana'ya doğru yola çıktıkları yerdir. Şimdi bir de şöyle gösterelim. Arkamızda görmüş olduğunuz vagonlar da gerçekten o günkü devri, devirdikleri vagon. İçerisi silah ve mühimmat dolu vagonlardır. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz elli sekizde olmuştur. Daha sonra nihai zafere ulaşmışlardır. Batista rejiminin kuvvetleri, askerleri teslim olmuştur ve buradan Havana'ya doğru yola çıkmışlardır. bir Ocak bin dokuz yüz elli dokuz günü de devrimi ilan etmişlerdir. Ve kepçede görmüş olduğunuz o girintiler, hasar izleri, mermi izleridir. Çatışmalardaki mermi izlerinden kalan belirtiler.
Şimdi vagonun içindeyiz. Bakalım o dönemlerde fotoğraflarla neler yaşanmış, ufak tefek hangi materyaller kullanmış. O vagonlardan bir tanesi bu. Diğerlerine de sonra geçeceğiz.
Cuba, Cuba, Cuba libre, Cuba libre, Cuba libre, La Habana, Cuba libre, Malecón, Cuba, que viva Cuba. Cuba libre, Cuba libre, que viva, que viva Cuba, Cuba. Celebrando Cuba libre, Para siempre. Celebrando Cuba libre. Cuba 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 para siempre. Cuba, Cuba libre.
Bir videomuzun daha sonuna gelirken artık Küba'ya veda ediyoruz. Bir sonraki videomuzda Küba'da kasırga etkisi, sallanan sandalyesi ve Küba'da neyin olup neyin olmadığına dair yapacağımız son içerikle Küba'ya veda edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalmanızı temenni ediyor ve hoşça kalın diyoruz.